Herkese salam dostlar. Ne dersiniz? Ben normal şükür Yat, Dostlar, ıı, bugün ben Nus Raz videosu çekeceğim. Gördüğünüz için Nus Raz altınca elmas fırdı. Dostlar, like kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dostlar, hastayım. Sesim biraz pis kabul eder. Alıştığım üzere oyna keçək bir. Karakter alaqla keçək. Oyna keçək.

Ötesinde izliyorsunuz, az sonra izliyorsunuz. Yolunu ayarlayın. Evet. Yani, biraz zayıf olabilir. Bakışlayın. Ne onlar? Bir saniye. Bu da Video bir biraz kısa bizim ben çıktım. Ama sana öldürüyorum. Kaç <laughs> öldürmez? Ne olmuş şimdi? Tamam.

internet olmasın bu sezonde. Ölmesin öldü. Öldü öldü düşerdim o. Gözümün internet olmasın bu sezonde. Ölmesin öldü düşerdim o. Gözümün bak. Hayda <laughs> hayda hayda. Sen olsun olmasın olmasın. Malum ya kızım. Let's go. <laughs>

sendiri. Onunca onunca oldu. O zaman ben şimdi seçeyim. Seçim kes seçim kes. O seçtim.

오케이. 아. 고. 이미어 롱. 오늘인데 충분히 젖는 얼굴. Hayda, baxma bak. Benim için sen şimdi işim yoktu, ben bir daha bunları aldım. ne bak şu. Şey. Hayda. İyi Bu da birinci olabilmeli mi? Daha da üstünüzde. Bir seferin, Kadar bu kadar şey olmayacak daha oyunu geç kurtardım. Bunca bu da her kadar her kadar da uzak durmak lazım çünkü. Ama yani, yani, ne cevap? Hayda bu tık ne benden ne istiyor? Oh. Столкнись, столкнись. Столкнись, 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 столкнись,

Və dostlar, bu videodan da bu qədər. Layik atın, paylaşın bu günlərdə atmağı unutmayın. Sağ olun. Özünüzə yaxşı baxın. Başqa vaxt yenə video ataram. Bu <laughs> zamandan sonra video atacağam demək. Nəysə dostlar, çatmağa çatma, çalışıram. Sağ olun. Özünüzə yaxşı baxın. Sağ olun.